Merhaba, ben Profesör Doktor Hüseyin Okutan. Yine bazı hastalarımızın sorduğu koroner kalp hastalığı kalp kapaklarına da etki edebilir mi? Bunları bozabilir mi? Evet, bazı durumlarda koroner kalp hastalığı, yani koroner damarların tıkanması kalp kaslarının zedelenmesine yol açmakta. Bu kalp kasları da direkt kalp kapaklarını çalıştırdığı için kapak yetmezliği olabilir bu hastalarda. Eğer koroner kalp hastalığına müdahale edilecekse, yani bir bypass ameliyatı yapılacaksa, özellikle mitral kapakta bu tür bozukluklara mutlaka müdahale etmek gerekiyor. Sıklıkla da bu kapakları onarıyoruz. Bu kapakları onaramadığımız zamanlarda da değiştiriyoruz. Ve koroner kalp hastalığıyla kalp kapak hastalığı bir arada bulunabiliyor. Ve kalp kapaklarının bozulma nedeni koroner kalp damarlarının tıkanması olabilir. Kalp, kalp dostu günler dilerim.